Aynını yapabiliyormuş. Hatta onların yapamadıkları birkaç şeydi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Minecraft Survival oynayacağız. İlk bölüm. Ne sesleri geliyor. Bekleyin arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, döndüm. Allah. Şurada bir yer var, kesin orada şey var. Evet. Ha, şurada da odunlar var. İyi. Beş tane odun var. Daha evi, evi ben şöyle ben evi uğraşarak mı yapsam yoksa şu dağlara falan mı yapsam? Dağlara yapınca daha iyi oluyor bence.
Tost ekmeği çok lezzetlidir.
Hem öyle çok uğraşmaya da gerek yok. Hem hızlıca yaparız. Yani basitçe yaparız. Ben öyle diyeyim kısaca.
İki dilim ekmekle sandviç yapabiliriz.
Bakın gördüğünüz gibi direkt cobblestone bulduk. Benim istediğim arkadaşlar cobblestone değil.
Bilgimiz vardı. Ama şimdi daha çok sevebiliyoruz.
Ee, garip garip yapılar var burada. Çok ilginç. O yemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şurada şeyler bulduk. Çok güzel. Hemen odunumuzdan. E bu arada yeni sürüm çıktı. Alp Minecraft on üç nokta sıfır Build üç.
Ha, boncukla sana.
İndirmenizi tavsiye ederim. Ve hemen hemen iki tane kazma alıyorum.
Gökkuşağı atı.
Evet, hemen kazmamızla kazalım. Ben daha çok madende ev yapacağım. Aynen, madende ev yap. O yüzden biraz fazla cobblestone kazıyorum. Madende ev yapacağım için.
Şimdi bir kırk tane yapayım da. Neden kırk tane arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Bir de buradan çıkmak için kullanacağım için bayağı bir lazım bana. Bir elli tane falan yaparım. Gördüğünüz gibi elli tane cobblestone'umuz var. Ve hemen ah, ah ben yapamadım. Hemen şöylemesine bir yol yapayım da. Biliyorum az şeyim var. Aa bak burada da varmış hemen. Şunları da bir kırayım. Öyle öyle inşallah level atlayacağız ve tamam. Kadar. Şurada dikkatimi bir şey çekti. Şurada bir yer var. Gitsem mi gitmesem mi? Ama sulu olduğu için
Kahvaltı kulübü.
keşke cobblestone'u ağaç gibi kullanabilsek çok güzel olurdu. Ağaç gibi değilim. Hemen arkadaşlar.
İki radyo, üç radyo. Tekrar sayalım. Bir, iki, üç.
Şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane. Tam bir çekerken de bir tane. Ah be. Şuradaki cobblestone'lardan da alırım. Ve sonuncuyu da şuraya koyalım.
İki keman. Üç keman. Tekrar sayalım.
Hemen odunlarımızı keselim.
Bir, iki, üç.
Evet arkadaşlar, direkt beş tane odunumuz oldu. Biz devam edelim.
Oo, çok büyükmüş. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz üzere çok büyük bir ağaç bulduk.
Merhaba çocuklar. Ben Tavşancı Komik.
Hemen şunu şuraya koyayım.
Komik değil mi? Ve bakın. Dört rakamını da çizdim. Hı? Ha, buldum. Hadi tavşanımıza dört tane diş verelim. Bir diş, iki diş, üç diş. <laughs> Tavşanın sevimli gülüşüne bakın. <laughs> Hadi şimdiye kadar kaç dişi olduğunu sayalım.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere düştü.
Bir, iki,
Ama pek canım yanmadı nedense.
üç diş. Ve bir tane daha. Ve şimdi dört oldu. Evet, yaptık. Bu şimdiye kadar çizdiğim en büyük gülümseme. Hmm.
Evet arkadaşlar burada bir yer var.
Tavşancığın kaç tane dişi var?
Uuu, lav lav.
Bir, iki, üç, dört. <laughs> Dört.
Uuu, çok güzel.
Dört diş için.
What do you?
Dört. Dört diş için.
Evet arkadaşlar şu anda maden arıyorum.
Dört rakamını seviyorum.
Meşale var ama ay şey var, kömür var.
Hoşça kal tavşancı Komik. Hoşça kalın komik tavşancık.
Ah be. Ah çok kötü canım yandı. Hua! İntihar ederim bu. Adamı sinir etmeyin. <laughs>
Bir, iki, üç, dört, beş.
Arkadaşlar şimdi şeye gidiyoruz. Ee, üzerinde lav var burada.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Çok ilginç.
Sayı sayıyoruz, dans
Şu anda gördüğünüz üzere full cobblestone'uz. Full cobblestone'uz. Hani bu nasıl full cobblestone? Aha bir tane maden buldum.
Onun yanında kardeşim vardı.
Kim gel? Kim o?
Annen nerede için?
Yatıyor, uyuyor.
Bir fok, iki fok, iki fok.
Kal şey yap. Anneni kaldır.
Harika.
Sebep?
İki fok sabah çalışmasına hazırlanma.
Ne demek sebep lan? Ne demek sebep? Kopartırım ağzını.
Bir, iki, bir, iki. Hadi başlayalım. Bir, iki, bir, iki. Yapacak çok şey var. Bu oyunu oynamak isterseniz bir, iki, bir, iki. Adınızı söylediğimde bir, iki, bir, iki. Bir, iki, iki fok. Göle doğru gidiyor. Bir, iki, iki fok. Kardan kardan gidiyor. Büyük topu burnunuzda sektirin. Bir, iki, bir, iki. Tüm gücünüzle çevirin. Bir, iki, bir, iki. İki fok. Bir, iki. Su sizi bekliyor.
Benim bebe bebe şeyler istiyor ya.
Bir, iki, bir, iki. Atlayın suya. İpucunu bulmaya. Bir, iki, bir, iki. Artık biliyorsunuz bir numara.
Evet arkadaşlar evimizi burada yapacağım.
Benim
Siz ne yapıyorsunuz lan? He? Sen ne yapıyorsun oğlum? Bak bana artistlik yapma.
Bunu artistlik.
Yeminle var ya şu kulaklardan asarım adamı.
Bu yeni çıkmış.
Senin çıkmamış mı?
Biz daha o kadar büyümedik.
Gelsene.
Niçin geldim buraya?
Sen ne?
Ama on üçe basmak üzereyim. Pazartesi gün doğum günüm.
Gel ruffle söyleyeyim sana.
Tamam. Ne?
Evet arkadaşlar şu anda yapıyoruz. Evet şimdi önümü görebilmem için şurada da ekstra torçlar var. Hemen kazalım burayı. Ekstra torç üzerine ekstra torç.
Abi ne oynuyordun? Ben de oynayacağım.
Birlikte oynayayım ama.
Oynayız.
Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere bir kart daha yapayım, sonra belki bitiririm. Tam bu kadar yeter galiba.
Michael yap. Çocuk olmak isterim, çocuk olmak gidelim.
Evet.
Abi ya Bluetooth'u kapat.
Bluetooth'um açık değil ki zaten.
Ay, şunu kapat da ikimiz oynayalım. Gel sen benim dünyama ya.
Gelemiyoruz. Sürümümüz aynı değil.
Sürümümüz aynı olsun, hadi gel. Hem de Herobrine yaratırız. Herobrine'i öldürmeye çalışırız.
Herobrine çok güçlü abicim. Onun noob'lar yok edemez.
Hiç de güçlü değil ama Survivor'ı çevirse tabii ki de bizi öldürebilir ama öldüremiyor. Senin için kendimi öldüreceğim.
Evet arkadaşlar, kazmalarımız gitti. Neyse ben bu eve şimdi şey devam edeceğim.
Merhaba arkadaşlar.
Görüşürüz.